Fitre vermiyorlar, zekat vermiyorlar. E o zaman çek al elinden geçsin çantayı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Küçük İskender Hanım, sen de hoş geldin, sefalar getirdin.
Adım Funda.
Vallahi bizde evlenene kadar kızların isimleri yoktur. Yani önce babalarının, ondan sonra da kocalarının isimler... Efendim, yani ben babanıza hürmeten ele söyledim. Yoksa benim için kadınların her biri birer mücevherdir.
Okul mu burası? Dershane mi, atölye mi nedir?
Cevherim, küçük İskender Hanım sana bir şey sorayım.
Zaza dayı buradaki gençlerin koluna altın bilezik takıyor. Zanaat sahibi yapıyor.
Hayır işi yani.
Hayır. Hayır, hayır, bizim hayırla işimiz olmaz. Benim adım Şeref. Ama sen uzun uzun konuşup o tatlı dilin yorma. Kısaca Şero de. Yani şer o. Oğlum, küçük İskender Hanım'ın eşyalarını alın, alın. Çantayı da al. Al, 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 al.
Sayın Büyük Funda Hanım'ı yanınızdan ayırmamanızı söyledi.
Tamam, tamam. Hepsini bana söyledi. Sen büyüye de ki o dediği işi de merak etmesin. Ben hallettim. Oğlum oturun oturun. Giyin, soğutmayın. Oturun.
Dayı, neye göndermiş bu kızı?
Ne bileyim yavrum. Gelin edin diye göndermiş. Hani bizde boğa çok ya.
Bu evde kalmışı kim alır dayı?
Allah Allah. Cevherime bak. Niye gönderecek oğlum? İskender büyük adam. Hele bana de. Sen hasmının kızını arasan hiç buraya bakmaya akıl eder misin? Hı?
Dayı topları getirdim.
Pimpon mu oynuyorsunuz?
Oğlum, Cevherim, bu pimpon topları Cevherim, ciplerin kapısını açıyor mu?
Yok dayı.
Lüküs arabaların kapısını açıyor mu?
Yok dayı.
Oğlum para etmiyor yerli araba. Nedir senin bu yerli malı hastalığın?
Ya dayı, memleketime ihanet etmiş gibi hissedeyim kendimi yerli dururken yabancıyı çalınca ha.
Allah Allah.
Hırsız mısınız siz?
Tövbe de küçük İskender Hanım. Bizim semtimize hırkızlık uğrayamaz.
Araba çalıyorsunuz.
Kim söylemiş? Kim söylemiş iftira ediler, biz memleketimize döviz kazandırıyoruz.
Robin Hood gibi yani. Zenginden alıp fakire vermece.
Yok yok. Daha çok Zorro, Zeze, Zaza. Hı?
Bana silah kullanmayı öğretsenize.
Hay senin gözün yağını yiyeyim kız. Bize böyle şeyler söyle. Ödüm koptu valla. O Concon'dan Moncon'dan sorguya çekeceksin diye. Cevap. Ulan git, git mavzarı getir, git mavzarı getir.
Evde durumlar nasıl usta?
Normal.
Abdülhey keşke yengeye işin gerçeğini söyleseydik diyor usta.
Ebru bunu bu etapta kaldıramaz. Ama biraz zaman geçsin. Tabii ki hakikati ona söyleyeceğim.
Abi bana müsaade et. Ben bir süre ortalıkta görünmeyeyim. Bir yerlere gideyim.
Neden?
Abi hem seni hem kendimi niye zor duruma düşüreyim?
Abdülhey, adamların istediği zaten bu. Bu zor duruma beraber düştük. Bu zor durumdan da beraber çıkacağız. Ben hata yaptım.
Hata?
Ercüment'i dışarı çıkardığımda böyle olacağını bilmeliydim. Mevzuyu öğrenir öğrenmez gereğini yapacaktım.
Usta gereğini yaptın. Dönüp dolaşıp bunları konuşmanın bize bir faydası yok.
Bunları konuşmayalım da ne konuşalım abi? Yarın yenge öğrendiğinde abiye soracak. Ben mi Abdülhey mi?
Abdülhey diyeceğim ben de. Eğer böyle bir şey sorarsa.
Abi beni seviyorsun biliyorum. Ama yengeyi de seviyorsun.
İnsanın sevdiğinden vazgeçmesi kolay mı?
Abdülhey, sen dava arkadaşımsın. Ebru hayat arkadaşım. Ben bu dava için hayatımdan bir kere vazgeçtim. Gerekirse bir kere daha vazgeçerim.
Acaba Ercüment Toru Polat Alemdar İskender Büyük çatışmasının kurbanı mı oldu? Bazı kaynaklarsa İskender Büyük'le Polat Alemdar'ın aslında beraber hareket ettiğini, damat kayınpeder ilişkisinin bunun delili olduğunu öne sürdü. Bu Davut iyice sapıttı. Ama içim artık çok rahat. Nasılsa Polat onun hakkından gelecektir. Sen yayınlarına devam et. Tataroğlu Polat'a saldırıyor. Çünkü Polat'ın adamı Memati, Davut'un oğlu Fuat Tamer'i öldürdü diye başlık at.
Bunun delili var mı?
Ben ne zaman koca karılar gibi dedikodu yaptım? Tabii ki delili var.
Tamam, hallederiz. Senin örgütçülerden hala bir ses çıkmadı.
Çıkacak, çıkacak. Büyük ses çıkacak.
Senden bir şey rica edeceğim. Bir maden ocağı var fabrikamın yakınında. Bize çok zarar veriyor.
E Hakkı madeni adamların başına yıkamıyor mu?
Adamların çok üstüne gidince adamlar korkmuş. Her tarafa dilekçe vermişler beni tehdit ediyorlar diye. Parası neyse vereyim. Yeter ki adamlar oradan çıksın.
E satmıyorlar mı?
Yok. Ben almaya çalıştıkça burada değerli bir şey var Turan Kaçkar istediğine göre deyip satmıyorlar.
Var mı değerli bir şey?
Baştan aşağı değerli olsa ne olur? Benim fabrikamın bir yıllık yakıtını bile karşılamaz değeri.
Tamam tamam. Benim deliye söylerim, halleder.
Bulut'tan haber var mı abi?
Yok.
Ben ona söyledim. Ortalarda çok dolaşıyorsun. Açığa çıkacaksın diye dinlemedi.
Haklısın da adama can borcumuz var. Demiştik deyip dertlenmemezlik edemiyorum ki.
Bekle, o sana ulaşır. Ama dikkatli olun. Sana ulaşmasını Tataroğlu da bekleyecektir.
Usta, Tataroğlu bizi direkt hedef almazdı. Bu adam kafayı mı yedi?
Tataroğlu akıllı adam. Meselenin kendisine ulaşacağını anladı, hedef saptırıyor.
Usta, harbiden vurulmadan önce Başbakan Tataroğlu'yla görüşmüş mü?
Gidip kendisine soralım Memati. Hem bunu soralım, hem gazeteyi soralım.